Wow. Bu ne lan?
Well, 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 what do we got here?
Dayı ne diyorsun?
Kim var lan burada diyor. Bu sıkıcı günde kıçını tekmeleyeceğim ve öleceksin diyor. Sen kimi öldürüyorsun birader? Sen rahatta kal şimdi. Ugh! Tamam başlıyoruz başlıyoruz. Başlıyoruz. Eren Buba is coming. Wait.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ananı.
Good Lord, what the hell is your problem?
Taktik yok mu ya?
S O S.
Yani yenmezsem o yüzden bir şey kaybımız olmaz. Amına kodumun oyunu. Sıçarım adama! Hayvan gibi odaklandım. Full sallıyorum ha ben. Ben odağımı kaybettim ya.
Maybe if
Hayvan gibi odaklandım. TikTokçu gacı görmüş bağcılarla abaza gibi odaklanacağım bu sefer. Bu sefer almam lazım.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu.
İyi başladık. Ya buralara iyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyor. Her şey yolunda. Ulan bir tanesi var yapsaydım lan. Full kaçırdım ya. Anan. Sahura kadar bu yayın devam eder. Yapamazsam sahura kadar devam eder. Abi bu böyle imkanı yok bunun ya.
you're
TikTokçu gacı görmüş bağcılarla abaza gibi odaklanacağım bu sefer. Bu sefer almam lazım.
ugly and you can't keep a rhythm.
Bu saçmalıkları izlemeyi bırak. Çanakkale'yi savunmamız gerekiyor.